Sevgili dostlar, şimdi istirhamım şu, can kulağıyla dinleyin beni. Yaşamadığınız her anın, söylemediğiniz her sözün, yapmadığınız her davranışın, itiraf etmediğiniz ya da kolay vazgeçtiğiniz her aşkın, sakladığınız her hissin, her sözcüğün, her duygunun pişmanlığıyla, ağırlığıyla, sorumluluğuyla yüzleştirmek için buradayım sizi. Sevgili dostlar, bak kazananlar var burada. Kazananlara bakın. Onlar sizin kazanmak için yapmadıklarınızı yapanlardır. Onlar çoğunuzun imkansız dediği işlerin peşinden koşan adamlar. Onlar yapılamaz denilenlerin inatçısı, mucidi. Kazananlara bakın, onlar yeni yollar arama cesaretini gösteren büyük savaşçılar. Kazananlara bakın, onlar galibiyetlerinde böbürlenmeyenler, mağlubiyetlerinde yenilgiye teslim olmayanlar, öğrenmeye doymayanlar, onlar kimsenin onlara ne olduğunu ya da olabileceğini, ne yaptığını ya da en fazla ne yapabileceğini söylemesine müsaade etmeyenler. Kazananlara bakın, onlar kıyıda köşede hatırlanmayı beklemeyen insanlardır. Kazananlara bakın, onlar çok insanın girmeye cesaret edemediği yollara ellerinde kılıçlarla ölümüne giden insanlardır. Kazananlara bakın ve onları hissetmeye çalışın. O zaman kazanacaksınız. Sevgili dostlar, kazanmaktan korkmayın. Hak ettiğinizi düşündüğünüz, istediğiniz hayatı, hayali gerçekleştirme çabanızdan korkmayın. Bazen öyle olur. Korkacaksınız hayatta bir şeyden, yaşınız kaç olursa olsun. Hayaliniz vardır, o hayali gerçekleştirememekten korkun. Korkacaksınız eğer hayatta bir şeyden, başkalarının ağzının içinde yaşayıp ölmekten korkun. Başkaları yüzünden hayatınızı ıskalamaktan korkun. İnsanların size ne olduğunuz ya da olabileceğinizi söyleme cesaretinden, cüretinden korkun. Eğer korkacaksınız hayatta bir şeyden, olmadığınız biri gibi yaşayıp ölmekten korkun. Korkacaksınız, az hissetmekten korkun. Yarım kalmışlık hissinden korkun. Yaşamamışlık hissinden korkun. Gerçekten içinizden gelenleri yapamayınca mantığınızı sömürüp mantığınızın size doğrusu bu, doğrusu bu kandırmacılarına yenilmekten korkun. Eğer korkacaksınız hayatta bir şeyden, gerçekten söylemek istediğinizi söyleyemeden ölüp gitmekten korkun. Korkacaksanız bir şeyden hayatta vallahi Korkacaksanız bir şeyden, vallahi bu hayat hiç olmadı, başka bir ömür, başka bir hayat istiyorum demekten korkun. Bu büyük pişmanlığı başka türlü Sevgili dostlar, öyle muhteşem falan değil yani. Test ediyorsunuz ettiniz. Çok hata yapmışım. Yapmam dediğim. Gözümü kör, kulağımı sağır etmişim. Yıllar geçmiş, ben sadece çetelesini tutmuşum. Ne hikayeler yazmışım hayata dair bilseniz, canım dediğim kimlere aldanmışım. Aklım beni, o bitmeyen sorular vardır ya, çoğu uydurma sorulardır. Aklım beni, ben gönlümü yiyip tüketmişim. Zaman kaybıydı diyemem çünkü böyle büyük bir sorumluluğu üstlenecek omuz yok bende. Ama şunları söylemeden de geçemem. Neredeyse kimse sahiden değilmiş. Varsın olmasınlar, öyle yaşasınlar ama azıcık üzülmedim de diyemem bunlara şahit oldukça. Çok hata yapmışım. Yapmam dediğim, kaçtığım, asla yapmam dediğim. Varları yok, yokları sahi sanmışım. O kadar hata yapmışım ki bazen bu esaretim bir ömür sürecek zannetmişim. Çok şükür o da öyle değilmiş. O yüzden gidenin de, üzenin de, bitenin de yolu açık olsun demeye başladım ben hayatımın bir noktasından sonra. Kabullendim çünkü. Şöyle bir kızgınlık geldi bana. Babacım dedim, sevilecek insan vardı da ben mi sevmedim? Ağlayacak omuz vardı da böyle baba, ben mi gidip dökmedim gözyaşlarımı? Hayalini anlatacak, paylaşacak, benim hayalime yer açacak kocaman yürekler vardı da ben mi gidip hayalimi anlatmadım? Dedikodumu yapmayacak dostlar vardı da dostluklar kurdum da ben mi kıymetini bilemedim? Sevgimin, aşkımın değerini bilecek insanlar vardı da ben mi onlara çabuk gider yaptım, yol verdim? Keyif çatacak, gülüşlerimi suistimal etmeyecek, yakınlığımı menfaate tahvil etmeyecek insanlar vardı da ben mi kıymetini bilemedim? Sanki etraf her şeyin safıyla, temiziyle, iyisiyle doluydu da ben mi tutamadım insanlık abdestimi diye çok kızdım. Ama sonra hayat bir şey öğretiyor insana. Kabullenmek diye bir şey. Kabullenmeyi kabulle başla ya.
Kabullenmeyi öğreneceksiniz. Doğum bizatihi ölümün kabulü değil mi? Kabullenmeyi öğreneceksin. Öğrenmesen de zaten test etmişsindir edeceksin. Öğretirler. İnsanın alışması gereken şeyler var hayatta. İnsan oldukça, insan olmakta ısrar ettikçe, insan olmaya çabaladıkça çok daha fazla oluyor. Neleri kabullenir insan, neleri kabullenmeli bir düşün. Aslında kabullenmediği hiçbir şey yok insanın. Bir zamanlar yapmam etmem dediği ne varsa ya başına geldi, ya isteyerek yaptı, ya mecbur kaldı. Unutmayın, hayatın inadı da ısrarı da sizinkinden çoktur. Tersi de tokadı da sillesi de sizinkinden evladır. Neleri kabullenir insan, neleri kabullenmeli? Ben sayayım bir iki tanesini. Samimiyetinizin suistimal edilmesini kabulleneceksiniz mesela. Zamanından önce düşünenler hep yalnız kalırlar, kabulleneceksiniz. Farklı olanın canı çıkar bizim gibi topraklarda, kabulleneceksiniz. Yalanı, haseti, fesatı, bunlara maruz kalmayı kabulleneceksiniz. Sevdiğinizin sizi en yakın arkadaşınızla aldatma ihtimali hiç uzak değildir, kabulleneceksiniz. Dost bildiklerinizin sizi sırtından vurma potansiyeli 7 kat yabancıya göre daha çoktur. Kabulleneceksiniz. En yakınlarınızın dedikodunuzu yaptığını, belki de yapacağını, devam edeceğini kabulleneceksiniz. Hayatta başıma gelmez dediğin ne varsa başına gelecek babacığım, kabulleneceksin. Olmaz sandığın anlar da olacak, gelmez sandıklarında gelecek, görmem duymam sandıklarında görüp duyacaksın. Huzur açlığın arttıkça hayatı değil kendini değiştirmen gerektiğini kabulleneceksin. Huzurun, mutluluğun, başarının da öyle emir elin olmadığını, baba gel deyince gelmediğini, gelmeyeceğini kabulleneceksin. Huzurun, mutluluğun, başarının şartlara bağlanmadığını, bağlanamayacağını, bunun yapılmaması gerektiğini kabulleneceksin. İstiyorsan gereğini yapacaksın. Çabalayıp didinip bir türlü istediğin huzura, mutluluğa, başarıya ulaşamamayı kabulleneceksin hayatta. İnsan 7'sinde neyse 70'inde de odur diyorlar. Siz demeyin. Bu fikrinden büyüklerim var arada, saygısızlık etmeyin. Onlar geçmişlerdir. Bu fikrinden vazgeçeceksin 30'lu yaşlarında. Çünkü vazgeçmek zorundasın yaşamak için. Vazgeçmeyenler de olacak tabii. Onlardan biriyle büyük ihtimalle evlendin ya da evleneceksin. Değiştiririm ümidiyle. Değişmeyecek. Allah sonunu hayretsin. Kabulleneceksin sevgili dostum. Ne yapsan beklediğin tepkileri alamamayı kabulleneceksin. Herkesin senin iyiliğin için konuşmadığını, konuşmayacağını kabulleneceksin. Pişmanlıkların olacak neredeyse her konuda. Yanlış adamlarla, yanlış kadınlarla beraber olacaksın ve onlarla geçirdiğin zamanlar aklından geçtikçe belki bir ömür tiksineceksin kendinden. Utanmayı, rezil olmayı, kaybetmeyi kabulleneceksin. Hayat biraz böyle. İnsanlara yardım etme çaban olacak. Sana diyecekler ki boş ver, sana ne, sana mı kaldı diyecekler. Anlamayacaksın, içinde bir parça insanlık kaldıysa hala anlamayacaksın ama kabulleneceksin.
Affetmek büyüklüktendir diyecekler. Sen her affedişin büyüklükten olmadığını yüzüne inen bir yumruk, içine oturan bir çift sözle anlayacaksın. Vesveselerle, paranoid bakış açılarıyla geçecek ömrünün çoğu, acaba ne demek istedi, acaba bana bir şey mi dedi diye sabahlara kadar düşüneceksin. Kabulleneceksin. Kendine verdiğin sözleri tutmamayı, başkalarına verdiğin sözleri ayağının altında ezmeyi kabulleneceksin. Mutluluk salvoları atarken, hayalleri kurarken acılarla yaşamayı, çok hevesinin içinde kaldığını, kalmasını kabulleneceksin. Ne kadar iradene, nefsine, hakimiyetine yüklensen de, davranışlarında aa süper adam diye anılsan da bir gün gelecek, an gelecek, öyle bir şey yapacaksın ki kendini kaybettiğin bir an, bir bakacaksın 40 sene, 50 sene, 60 sene muhteşem yaşamış ve anılmış sen, o 60 sene hiçe sayılarak o davranışınla anılmaya başlayacaksın. Kabulleneceksin insanların nankörlüğünü, acımasızlığını.